Heh, başlayabildim en sonunda. Şöyle biraz ses ayarlarını yapacağım, başlayacağım. Hemen biraz kasılacağım. Sonra direkten hemen 20-30 dakikalık bir şey olacak hemen. Böylece havada bir melonya kasılmaya başlayalım. Gelin bu arada yani. Şöyle açayım. Hemen şurada da sesim buna gelsin. Açmıyor, neyse. Şimdi şöyle melonya sunucusunu hemen açtım. Şimdi aynen paketi indiriliyor. Chat'i okuyamayabilirim bu arada. Aa, benim şifre biraz sıkıntı olacak. Hemen yaptım okidoki. Şöyle hemen girdim. Şöyle hemen girdim. Şöyle hemen. Tamam, gelen yok. Şöyle hemen. Tamam, gelen yok. Tamam, gelen yok. 1.21 3'te girmemiz gerekiyordu, doğru. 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 Benim burada biraz şifre. Benim burada biraz şifre.
Sunucu. Sunucu.
Ben şu şeyi atmasaydım çok iyi olacaktı. Kazmamı attım. Çok iyi olacaktı. Kazmamı yanlışlıkla elmas kazma gitti. Sıla şöyle yapayım. Adam öldürsün beni bir. Okidoki. Şöyle yazıyoruz. What?
Bir dakika ya, nasıl? Bir dakika ya, nasıl? Böyle değil miydi? He, tamam, ben 50 tane yaptım zaten. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Geldim. Şimdi şöyle bir ikinci kazmamızı yapalım. İkinci kazma yapalım. Kazmamızı yapalım. İkinci kazma. Hoppa. Evet. What's up? What's up? Verimlilik 7, verimlilik 8, verimlilik 9 ve verimlilik 10.
Verimlilik 10. Şöyle hemen. Son olarak şunu da yapıyoruz ve bitecek. 22 tane çıktı. 22 tane çıktı. İyi. Şimdi Zümrüt'e indik. Çok az çıktı. Ya bir kesme, öldürme ya. Neyse, onu söylemem gerekiyordu zaten. Dur bir dakika şöyle. Dur bir dakika. Heh, böyle daha iyi bence. Dur bir dakika. Heh, böyle daha iyi bence. Yok. Böyle daha iyi bence. Yok. Böyle daha iyi bence. Şöyle. Yok. Böyle devam. Şöyle. Şu YouTube'u kapatacağım da. Benim bana çok pis geliyor.
Hemen şuradan kasılmaya devam. Evet, şimdi adam beni öldürecek kesin. Okey, sorun yok. Let's go. Şöyle hemen bunları da çevirelim. Adam beni kesebilir bu arada. Bir tane yaptım. Öldürme bak bak. Bak. Öldürme. Öldürme. Ah be, vuramıyormuşuz zaten. Adam PvP'si de açıkmış. Dövüş. Şöyle. Hemen. Tamam, biraz daha yapabildik. Obsidian gelen giden yok. Birisi bizi öldürmesi gerekiyor şu an. Ya lobi yapacağız ya da öldürecek birisini bulacağız. Bence öldürecek birisini bulmak daha mantıklı. Yıkmaya birisi. Ya ah. Zümrüt'te var mı? Bir sürü kişi var. <laughs> Yes, elmas setli adamı öldürdüm. Okey. Çok iyi. Şimdi bunları hemen dönüştürelim arkasından. 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 ve 22, 24, 23 oldu. 23'te kaldı. Şöyle verimlilik 5, verimlilik 6, verimlilik 7 yapamıyoruz be. Her şeyim şu an verimlilik 6. Yani kılıç dışındaki. O, onun dışında kazma var zaten.
Tamam. Demir kazmayla mı daha kolay? Kesinlikle demir kazmayla. Bak bak. O tam böyle daha kolaymış. Ama bir verimli konumda tarayacaktık şurayı var ya. Şu anda kasması o kadar eğlencesiz ki. Uf, wow, kasası açabiliriz. Bana bir kopyala. Öldürebilirler bu arada şu an beni. Büyük bir ihtimalle de öyle yapacaklar. Ya. Adam yanlışlıkla öldük. Neyse, okey okey, devam. Hadi bir şey çıksın ya. Çıkmadı. Altın elmaları hiçbir şey yapamayız. Şöyle hemen kasmaya başlayalım. Çok yavaş. Verimli da bırakmayın. Golden Apple. Lan. Yok, öldü. Golden Apple bir işe yaramıyor. Şöyle hemen bir OBS'ye bakalım. Hiçbir şey yaramıyor. Yandan bir şeyler atalım zaten gelen giden olur. Ben şu şeyleri kıracağım ya genellikle. Bir stack yapayım şunlar biraz daha kolay olsun.
Uf, buralar biraz sessiz olacak şu an. Bir gelseydi arkadaş, bir gelseydi çok iyi olacaktı. Ama neyse. Devam böyle. Adam kesin beni kesecek. Lan. Öleceğim. Öldüm bile. Uf, tamam. Elmas kazma gitmeyecekti ya. 1 milyon bir de çok hızlı kazıyordu. Acayip hızlıydı. Tarıyordu. Evet, neyse şimdi Netherite 6'ya biraz kasalım. Şu demiri iyi yapmaya çalışacağım. Ondan sonra Netherite kazmayı geliştireceğim. Netherite kazma çok zor geliştiriş yapmak. Biraz kuvvetli para çıksa 8-9 tane. Bir stack artı 16 çok iyidir. Bunlar kesin beni kesecek de neyse. Az çıkacak ama yani. Şu anda o elmas birimlik 10'daki verimi alamayacağız. Zaten birimlik 10 birim yani. İsminden belli. İyi bir şey oldu. Adamlara bak ya, ben de böyleydim işte. Bak. Yeter artık. Lan. Tamam, elitre taktım. Burada şöyle kasacağız şu anlık.
Şu anda büyük ihtimalle hiç kimse yok. Ah be. Böyle giderse zaten kapatırım. Yani. Devam. Şu anda kapatma ihtimalim var. Hemen şunları dönüştürelim. Tamam. Ay, tamam, çok iyi. Ha, basit paraları çevirmeyi unuttuk. Zort. Verimli kon olsun şu demir kazma ve demir kazma verimli kon çok iyidir bu arada. O bile mükemmel bir oyun da. Şunlara katılmayalım. Adamlar elmas set, warp set var. Warp set beni alır. Hemen şöyle birikenleri oraya şöyle koyalım. Ya.
Ha, ben şuna bulaşayım. Evet. Ben bunu alırım ki. Ya nasıl söylüyorum be? Şunları bir hemen çevirelim. T. Şöyle hemen günlük ödül yazalım. Günlük ödül de bayağı kötü şeyler var. Olsun. Her şeyimiz demir bu arada set olarak şu an. Yani netherite şeyimiz var da. Elmas normalde kazma. İşte. O gitti. Olsun. Biraz daha kasılırız, yaparız yine. Böyle biz yine de devam edelim. 20 tane oldu. Kazma. Verimlilik 8 yapabildik. Mükemmel, mükemmel. 11 tane istiyor. 10 tane. Yani şu anda bizden 15 istek falan basit para falan istiyor. Yok o çok fazla da. Biz yine o kadar kasalım yani. Şu an verimlilik 8. Ama yine de kasmaya çalışacağım. Ya ben şu elitrayı takacağım artık ya. Bulaşan neden de yok zaten. Şu an. Şu an. Şöyle hemen biraz kasılalım. Süper kasıyor şu an. Şu an bile iyi. Şu an şöyle yapınca mesela yok olacak birazdan. Tamam böyle devam. Ama biz onu şu anda yapamayabiliriz bu arada. İşte o şey elmas şey gitmeyecek. Ama yanlışlıkla Q'ya bastık düştük. Ben ayarları Çünkü ya atması saçma. Ben yanlışlıkla attım mesela. Yani ne yapacağım? Nasıl vereceğim bunu? Veremedi işte. Şöyle şunu da alırım. Bayağı adam atmış yani, alırım. Adam elmasta her şeyini bırakmış. 5 elmastan ne olacak zaten. Oo, şuna koşarım. Ve bu arada yayınımız bitiyor. Hadi görüşürüz, bay bay.